Yemeklere Gel kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlere cevizli tel kadayıf tarifi vereceğim. Bunun için gerekli olan malzemeler dört yüz gram tel kadayıfı, bir buçuk su bardağı eritilmiş tereyağı, iki su bardağı ince çekilmiş ceviz içi, şiresi için dört su bardağı su, iki buçuk su bardağı şeker ve üç dört damla limon suyu kullanacağız arkadaşlar. Önce şiresini hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunun için bir tencereye suyumuzu koyacağız. Sonra şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerimizi eritiyoruz. Şeker eridikten sonra kaynamaya bırakacağız. Kaynadıktan sonra dört beş damla kadar limon suyu sıkacağız. Eğer elinizde limon yoksa bunun için limon tuzu da kullanabilirsiniz. Evet, şu anda kaynamaya başladı. Limonumuzu damlatıyorum. Limonu damlattıktan sonra karıştırıyorum. Biraz daha kaynatıyorum. Sonra kapatacağım altını, soğumaya bırakacağım. Evet, şimdi soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Şiremiz piştikten sonra soğumaya bıraktık onu. <clears throat> Şimdi tel kadayıflarımızı tel tel önce açıyoruz. Bu şekilde. Yumuşak olması sağlayacak bu, bu şekilde yapmamızın sebebi.
Tamamen açıyoruz bu şekilde. Altını üstünü değiştirip bu şekilde. Bu şekilde bazıları birleşmiş oluyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunları da bu şekilde açıyoruz. Tamamen tel tel olacak. Hem kabarmasını sağlıyoruz bu şekilde. Alt üst yapıyoruz bu şekilde. Bu şekilde. Her tarafını yaptıktan sonra tereyağımızı alıyoruz. Güzelce tereyağıyla döküyoruz. Aynı şekilde tereyağıyla da yapıyoruz iyice. Hem yumuşamasını sağlıyor bu, hem kabarmasını sağlıyor güzelce. Kuruyan yerler varsa yumuşuyor bu şekilde. Kalan tereyağımızı da döküyoruz. Bu şekilde alt üst yaparak iyice yağını yediriyoruz. Tereyağını yediriyoruz. Bakın ne güzel yumuşacık oldu. Görüyorsunuz. Harika oldu. Pişireceğimiz kabı güzelce tereyağıyla yağlıyoruz. Yağlama işi bittikten sonra bu şekilde kopartarak yavaş yavaş pişireceğimiz kabın üzerine, içine döküyoruz. Hem bu şekilde açmış oluyoruz, hem yumuşamış oluyor bu arada.
Şimdi çekilmiş cevizimizi alıyoruz ve üzerine döküyoruz. Tekrar üzerine bir kat daha örtüyorum. Cevizlerimi tekrar döküyorum üzerine. Az olan yeri bu şekilde dağıtıyorum. Ve üzerine son bir kat daha bu şekilde açarak kapatıyorum.
Üzerine bastırıyorum iyice yerleşsin diye, boşluk kalmasın diye. yüz seksen derece fırında e, üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Şu anda fırından çıkardık. E, üzerine şerbetini dökeceğiz. Tatlımızın şerbetini e, gezdirerek üzerine yavaş yavaş döküyoruz. Tel kadayıfımızın şerbetini de döktük şu anda. E, çekmesini bekliyoruz. Tel kadayıfımız soğuduktan sonra servise hazır. Tel kadayıfı tatlımız servise hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.